Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bu sefer droplarımız az.
Siktir, 3 mermi kaldı amına koyayım.
Sadece bu kadar. 40 tane weapon chest, 8 tane de boost armor. Seriden kıralım. Zaten içinde ne olduğunuzu daha iyi biliyorsunuz. Gene kill quest'lerle başladık.
3 mermim var oğlum.
Bakak bakayım. Ya, yazamadım. Tuştan dolayı başını verdi.
Bir mermim kaldıydı. Sonra ikisine de
Şimdi bundan da ikişer ikişer kıracağız ama en başındaki undef Nebiros kapat. Bunları da kapat ya. Bunlar da hiçbir işe yaramıyor. Şöyle kapat bunları da. Undef. Başka şurada da var. Bunlar da var. İnşallah. Güzel bir drop almayı tahmin ediyorum. <laughs> 40 tane de. Evet, 2-2 kıralım bakayım. Oo, zindan staff.
Ah siktir.
Çok güzel. Evet. 3-3 krak. Şimdi zindan bridge. Yani güzel attı. 2 zindan attı. Abi de crossbow. Crossbow istiyorum ya ben. Bir crossbow atarsa çok güzel olur.
Ah amını sikeyim amını. Mis atıyorsun ya.
Yani inşallah
Diyor ya ah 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 İsmet ah amını sikeyim İsmet.
atmayı düşünüyor.
3 tane mis atıyorsun ya yapıyor bir de amcık uzak.
Yok. Atacak gibi yok. Zindan shield güzel attı ya droplar. Ben beğendim şahsen şu an. Artı 6 mıydı o? Yok, artı 5'miş. Şimdi bir de bunu kıralım.
Ah siktir, yakın var pompalıyla bro.
Ve yok. Şimdi şunları bir bankaya atalım. Evet, geri geldik. Kullanacağız. Akademi dönüşünde biraz farmladık otomatiklerden bitmeden önce. Şimdi bunlardan da kıralım bir. 250 50. Doğru, 500 tane. Güzel bir mortoz düşürdüğümüzde bir tane şey deneriz. Zindan. Şimdi bunlar ne yaptı?
Yusuf.
4 tane. Videodayım, bitsin cevap vereceğim. Evet, bir 500 daha.
Daha bitmedi mi lan? Biz 2'ye geçmeyecek miyiz amına koyayım?
Güzel element atması. Yani KC atı daha güzel olur.
Gözünü seveyim ya. Çok seviyorum kendisini. Önceden şeydi. Bunların içinden buz atıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şimdi bakak bakayım. Yani bu kadar droplanınca biz bunu aldık. 16 kutu 350 KC onu da kıralım. Şöyle yapak. Bunu zaten yokmuş. Şuraya 8 tanesini koyduk. Neredeydi ha? Şimdi buraya bir tane mor toz lazım bize. Şu 16 taneyi de kıralım.
Ananı sikim, arkalı önlü geldi orospu çocukları.
Bunlar ne eksi? Şunu çıkar, şunu çıkar. Şöyle şu kalsın. Tamam, direkt böyle kıralım. Tahmin olarak içinden kill quest atacak. Derken evet, kill quest'i verdi. Elimizdeki DKC'leri hep 3'e basacağız. İnşallah geçer. Şimdi önden şunu sallayalım.
Ya ağır satış oynuyor.
Evet, 7. Şimdi bunu da salladık. Uyandı. Bir tane White Tiger. Salladık, yandı. Arkasına nerede o kalkan? Kalkanı artı 6'ya salladık. Geçti. Şimdi bir tane White Tiger.
Ağır ağır satış.
White Tiger'ı salladık. Yandı.
Mito.
Onun arkasına Fire zindanı. Bu da yandı.
Mac'ten vardı elinde.
Şimdi Phoenix. 9 Phoenix basmamız yok mu? Yokmuş. Yani düzden 9 Phoenix artı 10'a da bassak çok bir fayda etmeyecek gibi duruyor.
900 999'da kaldı vuruş amına koyayım.
Şimdi şunları salladım.
Ya ben B'ye gidiyorum.
Yok. Yok, onu değil de şu God's Blessing'i 8'e attık.
Ben yancıyla neydi aldım. Ben neydi?
Yandı. Zindan Mirage'e bastık. Şöyle. Ulan Mirage de yandı be. Bileydim ilk Mirage'i sallardım.
900 kişi gider.
Evet. Şimdi bunu basıyoruz. Yandı. Çok kötü ya. Yansın bakayım. Alev alıyor buralar.
Ben döndüm.
Gene yok, seni basmayacağım.
Dönelim biz.
En son basacağım. 8 olursan. Geçen videodaki trini ayarlayıp 9'u onunla deneyeceğim. Bastık.
Evet, yanıyor maşallah. Alev alıyor buralar, alev. Oho. Evet, yan yan. Ben de dedim ve geçti. Yandı ve yak.
Beş.
Bastık, yandı. Şimdi bunu basalım. Bayağı üstümüze bir buz kaldı. Tam 7'ye basacağımız çok item oldu. <laughs> Yandı. Şimdi bunu da yaktık.
Ben de smoke denemeyi
Ve bal 7. Onu da yaktık.
Arda ben smoke atıyorum.
Şimdi zindan shield'ı basıyoruz.
Oradan tarıyorum amına. Orospu çocuğu dibe girmiş.
Ya ben yanar diye gittim 4 GB bugün buydan 3 aldım.
Rampa.
Bir bakalım bakayım bu dur, pazar SC bankadaydı. Bir saniye. Nerede? Ha, burada. Ruhsuz. Eyvallah. Şimdi kaç tane buz lazım? Şimdi
Aa, şey de
7, 11, 10, 12. 10 tane buz. Bir tane bu. Evet. DKC'yi Red 4'e. İlk bunu salladım.
Ya anasını siktimin oyunu ya.
Yandı. Şimdi bunu basıyoruz.
Allah'tan bir şey dedim.
Evet. Kapısı adamat geçti diye. Şimdi İnşallah boost'ta yanlış hesaplama yapıp bir tane fazladan çekmişimdir. Diyeceğim, çekmedim. Yanıyor. Alev alıyor buralar. Alev. Evet. İki tane oldu. Şunlardan bir saniye. 3, 5, 3, 6. 10 tane daha alayım, ne olur ne olmaz. Şimdi bir tanesi 7'ye geçer. 8'e atacağız çünkü. Şunları da basalım. Yani alev alıyor bildiğim buralar. Allah'tan fazla çıkarmışım. Tahmin ettiğim gibi bastığım 7 oldu. Attığım 8 olursa çok güzel olur. Olmadı. Kapsada mantı attım. Bu da yandı. Undef Virinom yandı. 8 bal. Bu geçti gibi. Bu da yandı.
Bir win mi aldık biz bu el?
Böyle koyduk. Bak. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya %50 oran.
Ben bir el daha Aykut alacağım.
3, 2, 1 artı 4 DKC hayırlı uğurlu olsun.
Yok yani çubuk silahlarla vurmayı deniyoruz amına yani.
Dedim mi yandı anasını sikeyim. Yandı ya.
Yatıyor, çok geriye yatıyor orospu çocukları.
Yapacak bir şey yok. Red 4 DKC'yi basamadık. Bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi PK'lar, iyi eğlenceler.
AWP almış.